Günaydınlar. Merhabalar arkadaşlar. Sabah izleyenler için günaydınlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Siz burada olduğunuz için çok daha iyi hissediyorum. İlginize, desteğinize teşekkürler. Şimdi arkadaşlar konuyu okudunuz. Güncel enerjilere bakacağız. Sizin hakkınızda yine sabah ve akşam ikili bir açılım yapacağım. Sizin hakkınızda aklınızdaki kişi ne düşünmüş, ne hissediyor? Güncel enerjilere bakacağız. Tabii ki önce neye bakıyoruz? Anlık enerji okuması yapıyorum. Destemi aldım. Nasılsın dedim. Hangi enerjilerdesin dedim. Videoya ne zaman girdiyseniz o an için niyetimi aldım. Zamansız olduğunu, her ilişki tipine uygun olduğunu da hatırlatayım. Haydi bakalım. Ya bu kart böyle bir geldi. Kırmayalım. <laughs> Nal. Hatta bunu merkeze alacağım. Kale. Yelpaze. Kitap. Güzel, kitabın açık gelmesi iyi bir şey. Şimdi tabii ki şu yine açıyla ilgili bir dakika. Evet, şu an nasıl? Daha iyi. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar nasılsın dedim. Hangi enerjilerdesin dedim. Aklınızdaki kişiye sordum. Anlık enerjide şans kartıyla başladı. Şanslı hissediyorum. Ben burada şöyle bir düşüncede olduğu enerjisini aldım. Herkesin bir kalesi vardır ya. Kalem dedi. Yani burada bir ev düzeninden bahsedebiliriz. Kendi konfor alanından bahsedebiliriz. İşte kalem dediği sağlam, benim sağlam kalem dediği bir yer sarsıntıya uğradığını düşünmüş bu kişi muhtemelen. Yani şöyle söyleyeceğim. Umudunu kaybettiği bir durum, bir düzen, bitecek dediği, yıkılacak dediği o kalesinin aslında sapasağlam ayakta durmasından bahsediyor. Yani burada şanslıyım ki çok belki badireler atlasam da sapasağlam bir belki de kale gibi ayaktayım. Sağlamlık enerjisi var. Sağlamlık enerjisinde şansın da etkili olduğundan bahsediyor. Şanslıyım ki hala dimdik belki de ayaktayım veya sahip olduklarımı koruyorum. Diğer tarafta merkez kartına bakacağız arkadaşlar.
Böyle bu durum ferahlatıyor. Bir korku yaşamış sanki. Şu konfor alanını ya da kalesini kaybetme korkusu yaşamış. Fakat böyle bir şanssızlık olabilecekken şansı yaver gitmiş sanki ve sapasağlam o kalesini koruyabiliyor. Ve ferahlama. Bu durum bu kişiyi ferahlatmış sanki arkadaşlar. Ve burada kitap açık, yani önünü göremediği bir süreç içine girmiş bu kişi. Hatırlarsanız uzun süredir açılımları izliyorsanız, aynı kişiyle ilgili izliyorsanız arkadaşlar, böyle bir kötü enerjiler içindeydi. Mutsuzluk, umutsuzluk, acı çekmek. Fakat şu an bu durumdan sıyrılmış sanki bu kişi. Bu korkuyu atlatmış ve artık diyor önümü daha açık seçik görebiliyorum diyor. Ya da kaderimi kendim çizebilecek potansiyele geldim diyor. Enteresan bir bakış açısı. Şurayı biraz uzatmış olabilirim ama arkadaşlar enteresan vardı burası. O enerjiyi o kadar yoğun aldım ki. Sabreden derviş muradına ermiş. Nokta. Bu kişinin mottosu bu. Sabrettim, istediğimi aldım. Veya şans yüzüme güldü, sabrettiğime değdi. Ve sabır enerjisinin kazancından bahsediyor. Ferahlatan bir durum olmuş. Çok beklediği bir şey belki de istediği şans ayağına gelmiş. Evet. Sizinle ilgili anlık enerjisine. O şans siz misiniz? <laughs> Bakın. Birliktelik istiyor. Elinizi tutmak istiyor. İlk etapta bunu söyledi. Bakalım gerisinde ne diyecek? Güzel. Uçurum. Ferman. Bunu bakın biraz önce karıştırırken görmüştüm. Şeytan. Şarap. Evet. İkisi çok ironik geldi. Şarap ve şeytan. İkisi de bağımlılıktan bahseder. İkisi de zaaftan bahseder. Önlenemez, biraz zararlı alışkanlıklardan bahseder. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki, evet o şansı bir korku yaşamış sanki bu kişi. Sizi kaybetmekle ilgili veya risk unsuru oluşturan bir durum var ise, aranızda tehlike unsuru oluşturan bir durum var ise bu durumdan kaynaklı böyle bir korku yaşamış. Yani şu sabrettiği konulardan birisi muhtemelen sizsiniz ve şu an sanki bu konuda ferahlamış. Ve bu kişi de şu an bu açılımı izlediğiniz anda sizinle ilgili anlık enerjisini aldık. Evet, başka zaafları olabilir, başka <clears throat> Alışkanlıkları olabilir. İşte alkol gibi ya da hani farklı zaafları olabilir. Fakat ben şu anlık enerji size karşı zaafından bahsediyor. Sizden vazgeçememe, yani böyle bir ayrılık durumuna girdiniz, siz terk ettiniz, bıraktınız ve bu durum korkuttu ise nedense bir özgüven gelmiş bu kişiye arkadaşlar. Bir şans bir şekilde yüzüne gülmüş, sanki beklediği böyle tam kaybettim dediği anda bir şeyler iyi yönde gitmeye başlamış ve yoğun bir bağımlılık, arzu, istek, tutku enerjisi var. Ve ferman buyurmaktan bunu dile getirecek. Hatta böyle hayır olamaz, bitemez, çok bekledik, çok sabrettik, artık mükafatını alacağız. Ya da bu böyle olacak diye. Hani size sanki şey bırakmama. Padişah ferman buyurduğu zaman ona karşı gelebilir misiniz? <laughs> Padişahım ferman buyurmuş modunda birisi var burada. Yani benim istediğim şekilde olur. Benim istediğim koşullarda olur deyip aşka değil aslında yoğun kopamama enerjisi var. Bağımlılık enerjisi var burada ve elinizi tutmak isteyen birisi var. Ama bir ara çok korkmuş. Riskli bir durumsa ondan dolayı korkmuş veya bu dipsiz bir uçurum diye düşünmüş. Ancak bir bitişe doğru gittiyseniz bu durumda korkutmuş. Şu an pozitif. Aha da bir yas durumu. İş dünyasında şu kayıp enerjisine çok takılmış arkadaşlar. Eğer ayrılık durumunuz var ise. Başka bir yas durumundan da bahsediyor olabilir. Altında ne var merak ettim. Sırtından bıçaklanma durumundan bahsediyor. Yani düşmanlıklardan bahsediyor. İş dünyasında hala bir yas var arkadaşlar. Evet. Hangi destemizi bu sefer farklı bir destemizi aldım. Sizin hakkınızda ne düşündü? Ne hissediyor? Bakalım. Anlık enerji. Evet. Gerçekleri öğrenmeye hazırsanız Tılsım Uşağı. Değnek Üçlüsü. Çok güzel. Kupa Kralı. Kupa Dörtlüsü. Ve Ay kartı. Şimdi şöyle <clears throat> burçları söyleyeyim. Balık ve akrep çok net. Balık ve akrep çok net. Balık, akrep, yengeç, fakat balık ve akrep enerjisi daha baskın. Başak enerjisi var arkadaşlar.
Evet, yengeç enerjisi geri planda var. Balık, akrep, yengeç zaten su grupları burada var. Duygusal ve geri planda koç enerjisi var. Deste altında ne var? Evet. Yine tılsım ası. Bir fırsat beklemeden, parayla ilgili bir beklentiden bahsedebilir. Sizin değerli bir fırsat olduğunuz, sizi kaybetmek istemediğiyle ilgili yüzleşmeden bahsediyor olabilir. Fakat burada şans kartı olarak da ben alırım tılsım ası. Büyük bir şans. Yani bir somut bir başlangıç istiyor. Somut bir bilinç altında somut bir başlangıç istiyor. Önce diyor küçük adımlar. Sizinle ilgili, sizin hakkınızda ne düşünmüş dedik, ne hissetmiş. Evet, hisleri olan merkeze oturmuş bir kupa kralı. Dedik ya padişah ferman buyurma. Burada bir kral var. Bakın bu fermanı ya da kraliçe erkek izleyicilerim için ferman buyuracak olan birisi var. Hayır, işte uzaksanız ayrısın, hayır bitemez, bitmez modunda ya da benim istediğim koşullarda olacak. Fakat bu güzel bir şey. Bakın kupa kralının gelmesi güzel bir şey. Yani evet biraz duygularını saklar, biraz kontrolcüdür duygular konusunda fakat duyguların kralıdır yani daha ne gelsin. Duyguların kralı geldi yani ve merkeze oturmuş ve her şeye rağmen benim biliyorsunuz sevdiğim bir enerjidir. Yani böyle daha mert, babacan olarak ben nedense o şekilde algılarım. Empatik bir, biraz hani kıskançlık, biraz da böyle duygularını gizleme durumu vardır. Fakat burada gizleme değil, ferman buyurmaktan bahsetti. Bu kişi evet bir başlangıç, somut bir başlangıç burada yapmak istiyor. Bu eylemi gerçekleş, elinizi tutmak için şansını kaçırmak istemiyor. Sanki bir şans yakalamış ya da yakalayacak ona göre şansımız böyle bir umut ışığı olmuş. Bittiyse, siz bitirdiyseniz, ayrıldıysanız böyle bir üzüntü, hala içinde bir yas var fakat bir yerden bir ışık almış bu kişi sizinle ilgili. Ya da kendiyle ilgili bazıları için maddiyatla ilgili bir engeliniz vardıysa parayla ilgili bir fırsat yakalamıştır. Özgüveni yerine gelmiştir ve burada bir adım atmaktan, bir başlangıç yapmaktan, küçük de olsa somut ama bir başlangıç yapmaktan bahseder ve yani gelecek planlarım var diyor. Şu an geleceğe bakıyorum. Bu adımı bazıları, burada bir kral merkeze oturmuş, sizden de bekleyenler var. Planlarım var diyor. Geleceğe bakıyorum diyor. Fakat düşünce burada. Hani bu planlar nereye bakıyor? Bakın karşı tarafa. Risklere de bakıyor. Acaba risk unsuru olur mu? Özellikle diğer kişiler var ise öyle bir durumdan da çekiniyor olabilir. Şu tarafa baktığımız zaman evet böyle bir eyleme, heyecana geliyor. Merkezde bir kupa kralı var. Ancaklar kısmı var ya. Ancak diyor burada bir kupa dörtlüsü, bir kırgınlık var arkadaşlar. Bir kırgınlık var. İçinde bir yas durumu vardı ya. Yani Siz onu kırdıysanız, karşılık vermediyseniz ya da burada zaaflarıyla ilgili yani zaaflarından kaynaklı sizi kırdıysa, şu bağımlılıklarından kaynaklı veya bazıları için sadece hani kadın erkek beğenisi şeklinde geldiyse, anlatabildim mi? Hani fiziksel veya tensellik amaçlı. Bundan dolayı bir kırgınlık var ama ben kendinin kırgın olduğunu düşünüyorum biraz. Kırgınlıklarım var diyor ama diyor senden de kopamıyorum sanki. Ferahlamaya ihtiyacım var. Korkularım var diyor. Korkularım var. Burada ay kartını verdi. Dişil enerji ile ilgili özellikle eril arkadaşlarım bu şekilde az. Dişilseniz sizinle ilgili korkuları var. Dişil enerji evet burada etkisi yüksek. Fakat bunu dişil enerji ile ilgili korkuları var. Uzaksanız göremiyorsa rüyalarında sizi görme potansiyeli de yüksek olan birisi. Arkadaşlar burada beklenmedik korkulardan da beklenmedik durumlardan da korkuyor. Korkulardan da korkuyor ne demek? Beklenmedik olaylar olmasından. Yani belirsizlik var şu anda, o belirsizliğin devam etmesinden ya da beklenmedik hesaplanmayan durumların ortaya çıkmasından, ama biraz sizin tarafınızdan, özellikle kadın izleyicilerim için sizin tarafınızdan gelebilecek etkilerden korkuyor. Korkmanın dışında biraz bilinçaltı korkuları, gerçekçi olmayan korkulardan da bahsediyor olabiliriz. Net işte engelleriniz varsa bu durumda da bir korku durumundan bahsediyor. Burada ne vardı? Baktık mı? Tılsıması vardı. Devam edelim. Evet. Hatta şunu gösterelim bakın. Kupa kralı ferman buyuracak sanki. Şöyle. Arkadaşlar ses dışarıdan geliyor maalesef. Yine inşallah çok yansımıyordur. Evet. Değnek altılısı. Hadi seni alalım. İyi ki almışız. <laughs> Kupa onlusu. Sizin hakkınızda ne düşündü? Akşam yineleyeceğim arkadaşlar. O krallara gelin arkadaşlar. Kupa kralı, değnek kralı. Bir arada. İki tane kral var burada. Bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Güzel enerjiler alıyorum ben burada. Şu kısımla ilgili bir sorun olsa da ya mevcut bağımlılığı var. Evet. Oo, süper. Ne diyeyim yani. İnşallah bu korkularını yenecek. Bakın.
Arkadaşlar ne ben umut veriyorum ne umutsuzluğunuzu kırıyorum. Burada ne veriyorsa ne hani gerçeklere odaklandık diyoruz ya, siz de öyle odaklanın diyorum. Benim takipçilerim biliyordur, izleyicilerim. Ne varsa onu size yansıtıyorum. Bakın. Sizinle ilgili beni izleyen kadın izleyicilerim sizinle ilgili ama kuşkuları var. Şuradaki korku dedim ya, dişilseniz. Yani senin bana ön yargıların var. Sen zaten bana inanmazsın. Sen zaten bulunduğun bakış açın var. Belli bir kalıba göre yetiştirilmişsinizdir. İşte ön yargılarınız nedir? Arkadaşlar sadece o kişiyle ilgili yaşanmışlık ön yargıları değil burada. Toplumsal ön yargılar. Mesela o erkekle evlenilmez. O gibi birisiyle, kültüre sahip birisiyle olmaz. O kadar yaş farkıyla olmaz. Yani sizin sanki onunla ilgili, evet yaşanmışlıklarla ilgili, güvensizlikle ilgili önyargılarınız da var. Fakat bakın bilinç altında bu var. Sen zaten bana önyargılı davranırsın modu var. <clears throat> Fakat şurada çok güzel şeyler vardı. Bakar mısınız? Krallara, şövalyelere ve en güzel kartlara gelin. Yani burada ben umut vermekle ilgili değil. Yani zaten vereyim yani bu kartlar çıktıktan sonra ay kötü çıktı falan mı diyeyim. Araba kartı, hızlı kartlar var, eylemsel kartlar var. Bakar mısınız? Yani şövalye, araba. Yani ben şöyle algılıyorum. Bu kişi dedim ya, bir umuda gelmiş bu kişi. Bir şansının bitmediğiyle yüzleşmiş ya da ilişkinizin şansının aslında kale gibi orada sapasağlam durduğuyla yüzleşmiş. Yeni başlayanlar için sağlam bir ilişki kurabileceğini, yani bekledim bekledim, belki de uzun süre ilişkilere gözümü kapattım ama seninle sağlam bir yola girebileceğime eminim modunda birisi. Daha çok beni izleyenler mevcut ilişkisi devam eden veya hani ayrılık, küslük aşamasında olan arkadaşlarım da var. Ne olursa olsun burada arkadaşlar önce burçları söyleyeyim. Yengeç, balık, su grubu da etkin, güzel yani böyle bir açılımda hislerden bahsediyor, duygusallıktan bahsediyor. Onun dışında evet yay burcu var, aslan burcu var, aslan burcu var. Evet. Ne diyor bu kişi? Yarım evet bir ferman buyurmak dedik ya, iki tane kral üst üste geldi. İki tane hem duygusal hem eylemsel en iyi iki kral böyle harekete geçecek, hareketlenecek aranızdaki durum arkadaşlar. Kolektif olduğunu unutmayalım. Kolektifin büyük çoğunluğu için hareketlenecek. Beni duygusal olarak tatmin eden tek kişi sensin. Beni duygusal olarak tatmin eden tek kişi sensin. Sana bakıyorum. Yarım kaldık.
Beraber tamamlanacağız. Beraber tamamlanacağız. İşte ister aile kurmakla ilgili bir adımdan bahsedelim, ister yani geçmişte bunu yapamadığı için de üzgün. Bakın geçmişe bakıyor. Bunu yapabilirdim. Yarım kaldık. Yapamadığım için de üzgünüm. Yarım kalmışlığı tamamlamak istiyorum. Başarmak istiyorum. Hatta şöyle bir amaç var burada. Herkesin gözüne soka soka. Yani toplum önünde. Toplum normlarına uygun. Ha şu var diyorsanız, diğer kişiler var. O hayattan, hani hayatımızdan çıkaramıyoruz diyorsanız burada böyle bir istek var. Yani artık bazı şeyleri gizlediyse, içine attıysa somutta eyleme geçmek. <clears throat> Evet, bu eylemler biraz şu var. Değnek kartlarında eyleme geçer fakat hani geri düşebilir eylemler. Ancak buradaki istek, buradaki şey senin için savaşacağım diyor. Hani o başlangıç yapılacak. Önce küçük bir adımla, somut bir adım. Ondan sonra hareketlenecek yani aranızdaki durum. Ve ciddiyete doğru gitmek, gelecekle ilgili planım. Gelecekle ilgili planım ne dediğimde bakın. Gelecekle ilgili planım tamamlamak, aile kurmak dedi. Yani çok güzel verdi arkadaşlar burası. Yani burada uzak mesafe ise uzaktan gelip yani sizin için savaşmak, engelleriniz vardıysa ön yargılarınızı kırmak için de korkularıyla şuradaki kırgınlıklarından çıkacak sanki, korkularıyla yüzleşecek bu kişi. Çok güzel. Ay alamadım desteği. Almasam mı bu desteği? Burası çok güzel ama alalım. Detay iyice anlayalım. Akşam da dediğim gibi yine diyeceğim. Evet, adalet. Ay arkadaşlar bir şey demiyorum. Bakar mısın? Bakar mısınız? İki tane onlu kart, iki tane tamamlanma. Hem duygusal tamamlanma hem maddi manevi tamamlanma durumunun kaynağı sizsiniz. Hedefi sizsiniz. Yani sizin hakkınızda ne düşündü dedik, ne hissediyor? Beni tamamlıyorsun. Her anlamda aile olmak istiyorum dedi. Aile kurmak ya da yani her açıdan, maddi açıdan da tam, sadece duygusal anlamda değil, tam olmak istiyorum dedi. Evet, kartları alırken görüyor musunuz? Bakın aynı kartı verdi. Yarım kalmışlığı tamamlamak, başarmak, başarılı olmak, zafere ulaşmak. Seninle beraber.
Evet, imparatorumuz da geldi. Kral, en büyük kral. Yani çok güzel. Sadece şurada buna bir kart alalım. Çok net verdi arkadaşlar. Çok net verdi. Deste altında da ay maşallah diyelim, aşka gelmiş bu kişiye, ne olmuş? Bakar mısınız? Kutlama kartı, aynı çatı kartı, ev kartı, birlikte olma kartı, yaz mevsimi. Şimdi arkadaşlar şundan bahsediyor. Şimdi adalet kartı. <clears throat> Şimdi merkezinde de bir şey kartı verdi, savunma kartı verdi. Ben merak ettim. Diğer partner ya da diğer eş var ise belli, onu biliyorsunuz artık, net var ise onlardan kaynaklı, geçmiş konulardan kaynaklı, belli bir geçmişiniz var muhtemelen. Bunlardan kaynaklı mücadele edilmesi gerekiyor. Bu mücadele diğer kişiler varsa özellikle bu durum biraz bu kişiyi yoracağını düşünüyor. Fakat yorulacağını düşünse de mücadeleye devam edecek bu kişi. Sizin imparatorunuz ya da imparatoriçeniz olmak için mücadele edecek. Yani bu durumdan dolayı evet yoruldum, zaten yorgunum. Özellikle geçmiş konular yordu, diğer kişiler yordu. Fakat buna rağmen mücadele etmek istiyorum. Evet, ben buradaki adalet kartını bunu şöyle de söylemiş olabilir. Yani başka diğer kişi var ise haksızlık yapmamak adına evet seninle tamamlanmak istiyordum. Belki de şurasını yakın geçmiş, biraz bu durum ertelendi. Ben ama daha çok ne aldım? İlahi adalet işledi. Yarım kaldım. Yani haksızlık yaptım sana diyor. Ben tamamlanmak istiyorum. Seninle her anlamda dört dörtlük tamamlanmak istiyorum. Bu somuta çıkmış artık. Yani tılsım onlusu. Bitmiş artık. Kart serisinin şey olarak baktığımızda sonuncusudur arkadaşlar. Yani ben somut olarak bunun bilincindeyim. Evet, şurada eğer arkadaşlar diğer kişi yok ise muhtemelen maddiyatla ilgili sınandınız, ailelerle ilgili sınandınız, engeller var ya da bunu düşünüyor. Geçmişte birbirinizi kırdınız, şurada bir kırgınlık da vardı. Fakat bu durum beni çok yordu diyor. Gerçekten çok yordu diyor. Bunu düşünüyorum fakat geçmiş konuları biraz da şey var. Geçmişteki ortamınızı, ilk zamanlarınız, mutlu olduğunuz zamanları düşünün. Geçmiş kişiye göre bir hep söylüyorum, bir ay öncesi de geçmiştir. Bir sene öncesi de veya 5 sene öncesi de geçmiştir. Bu konular var, engeller var. Ama mücadele etmemiş belki de geçmişte, mücadele etmek istiyor ve bakın tekrardan eyleme geçip tamamlanmak istiyor. Başarmak istiyor. Yarım kalmışlığı tamamlamak istiyor. Burada bir imparator gibi savaşmak istiyor. Taşın altına elini koymak istiyor. Ben de güçlüyüm diyor. Biraz ego da var. Benim istediğim koşullarda, benim istediğim şekillerde olur diyor. Burada istisna bir parantez açacağım.
Sizin hayatınızda böyle bir figür var ise mücadele edeceği, yani güçlü bir karakter var ise babanızdır ya da işte hayatınızda birisi var ise olabiliyor bu durumlar. Bu kişiyle de ilgili bu durum belki de dedi ya dişilden kaynaklı biraz önyargılarım var, işte sorunlar var dedi. Bunun için de savaşacağım dedi. Artık dedi cesarete geldim, eyleme geçeceğim dedi. Çok güzel verdi arkadaşlar. Buradaki burçlar da Koç, Terazi, Başak, Yengeç ve Aslan zaten yukarıda da gelmişti. Şimdi tavsiye kartlarını akşam alacağım. Karşınızda olsa tam şu anda ne söylermiş? Tavsiye kartı değil, şuradaki durumların akşam netleştireceğiz bakalım. Hadi bakalım tavsiye kartı. Biliyorsunuz artık. Birinci grup diğer eşin, sevgilinin, diğer kişinin olmadığı. İkinci grup net olarak sizde veya karşı tarafta diğer kişinin olduğu ilişki tipleri için aldım. Hazırsanız. Şimdi benden uzaktasın. Bana uzaksın ama buralar hep sana ait. <laughs> Evet. Gel de birbirimizin kıymetini bilelim. Çünkü ansızın öleceğiz, ayrılacağız birbirimize. Bir manipülasyon var burada ama tatlı bir manipülasyon. Yani uzaksanız, ayrıysanız pişmanım diyor ya. Pişmanım. Biraz sizin vicdanınızla oynamak isteyen birisi var. Bak ayrılacağız, öleceğiz, zaten ölüm var. Hayat kısa. Yani sanma ki ben senden uzaklaştım. Buralar diyor, içim sana ait. Evet, şunu doğruluyor. Diğer ilişki tipi için. Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin. Evet. Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geleceksin. Şimdi amadan öncesi ve sonrası diyoruz ya. Araya mesafe girmiş olabilir. Ayrılıp uzaklaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat aşk demek siz demekmiş. Bundan bahsediyor. Yani uzak da olsak, ayrı da olsak hiç senden, iki tarafta da aynı mesaj var. Farkında mısınız? Onun aklına ilk siz geliyorsunuz. Aşk kavramının karşılığı. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere.